Sağlık Bakanı, bizi duyuyor musun? Biz buradayız. Aile hekimliği çalışanlarına performansa dayalı ödeme ve ücret kesintileri getiren, iş güvencesini tamamen ortadan kaldıran, topluma ve sağlık çalışanlarına zarar veren ve eziyet içeriği nedeniyle eziyet yönetmeliği olarak adlandırdığımız yönetmelik otuz Ekim iki bin yirmi dört yılı iki bin yirmi dört tarihi itibariyle birinci yılını doldurdu. Bugün anlıyoruz ki bu yönetmelikle hedeflenen biz sağlık emekçilerinin daha az ücretle daha ağır şartlarda çalıştırılmasıdır. Eziyet yönetmeliğinin hayata geçirilmesinin üzerinden bir yıl geçti. Yapılan değişikliklerle yurttaşlarımızın hastaneye daha çok gitmesine ve daha çok para harcamasına zemin hazırlandı. Karmaşık formüllerin ardına gizlenmeye çalışılmış, algı çalışmaları ile pazarlanmış hasta ve sağlık emekçisi için emek ve sağlığın gaspından başka bir amacı olmayan bu yönetmeliğin eziyet ismini tam anlamıyla hak ettiği anlaşılmıştır. Sağlık Bakanı bir yıl önce modellediğimiz yeni sistem ile aile hekimlerimizin vatandaşlarımıza ayrı, ayıracağı süreyi artırdık diyordu. Sağlık emekçilerine ve yurttaşlarımıza soruyoruz. Son bir yılda size ayrılan süre arttı mı? Bakanlığın formülündeki gibi sayılarla soralım. Hekim sayısı artmayıp muayene sayısı artıyorsa hastamıza nasıl daha fazla zaman ayırmış olabiliriz? Sağlık Bakanı geçen yıl yaptığı açıklamada her yıl bin aile sağlığı merkezi yapacağız diyordu. Ancak aynı bakan yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bütçe sunumunda bin iki yüz iki tesisin hala yatırım programında olduğunu söyledi. Soruyoruz, bir yılda vaat ettiğiniz bin tane aile sağlığı merkezi nerede? Sağlık Bakanı'na buradan sesleniyoruz ve soruyoruz. Son bir senede bizim ücretimizden kestiğiniz parayla ne yaptınız? yirmiye yakın ayrı başlıkta yaptığınız performans ödemesi, ücret vermek değil, ücret kesmek üzerine kurguladığınız eziyet yönetmeliğiniz için maliyeden senelik bütçe aldığınızı biliyoruz. Ancak ebe ve hemşirelerden tamamen ödemesine takıldı bahanesiyle aile hekimlerinden bordroları gizleyerek, hastane başvurusu çok oldu diyerek yüz milyonlarca lira kesinti yaptınız. Bu bütçenin A S M yapılması ya da güçlendirilmesi için harcanmasının zorunlu olduğunu Maliye Bakanlığı ile bu şekilde protokol yaptığınızı biliyoruz. Peki döner sermayenize aktardığınız bu para nerede? Herkes anladı, hepimiz yaşadık. Hastalıkların tanısını koyuyoruz, tedavisini yapamıyoruz. Kanserin taramasını yapıyoruz, hastaları kanser şüphesiyle aylarca bekletiyoruz, erken tedavi edemiyoruz.
Her gün hastalarımız da biz de tükeniyoruz. Yarattığınız yönetmelik ile ekrana veri girmekten başka bir şey yapamıyoruz. Ay sonunda ne ücret alabileceğimizi bilmiyor, aldığımız ücretle geçinemiyoruz. Son yıllarda sağlık çalışanlarının mutlu olamadığı, işine yabancılaştığı, tükendiği, halkın da iyi sağlık hizmeti alamadığı bir düzen yarattınız. Verdiğiniz sözlerin birini bile gerçekleştirmediniz. Bizi de bu düzenin bir parçası haline getirmek için baskı ve cezalarınızla tüm gücünüzle saldırdınız. Ancak biz kendimize ve hastalarımıza verdiğimiz sözle mesleğimizin onurunu korumak için sağlığa ve mesleğimize yaptığınız bu saldırılara karşı bugün buradayız. Doğru bildiğimiz işimizi düzgün bir şekilde yapabilmek, halkımızın sağlığını koruyabilmek için mücadelemize devam edeceğiz.